Hak yarattı alemi aşkına Muhammed'in, ayı günü yarattı şevkine Muhammed'in. Hak yarattı alemi aşkına Muhammed'in, ayı günü yarattı şevkine Muhammed'in. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Hak bir ya Resulallah. Ol dedi oldu alem, yazıldı levhu kalem. Okundu hatmi kelam ismine Muhammed'in. Ol dedi alem, yazıldı levhu kalem. Okundu hatmi kelam ismine Muhammed'in. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Hak bir ya Resulallah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Hak bir ya Resulallah. Hep melekler geldiler, saf saf olup durdular. O an namaz kıldılar, şanına Muhammed'in. Hep melekler geldiler, saf saf olup durdular. O an namaz kıldılar, şanına Muhammed'in. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Hak bir ya Resulallah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Hak bir ya Resulallah. Havada uçan kuşlar, yaşarıp bağrı taşlar, yemiş verdi ağaçlar aşkına Muhammed'in. Havada uçan kuşlar, yaşarıp bağrı taşlar, yemiş verdi ağaçlar aşkına Muhammed'in. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Hak bir ya Resulallah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Hak bir ya Resulallah.
Nice insanlar geldi, Muhammed'e yüz sürdü. Sekiz cennet bezendi, aşkına Muhammed'in. Nice insanlar geldi, Muhammed'e yüz sürdü. Sekiz cennet bezendi, aşkına Muhammed'in. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Hak bir ya Resulallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe Hak bir ya Resulallah.